Olsun. Anlattıkları çok önemli ama ben hızlı bir şey cımbızladım.
Evet.
Ekonomiyi konuşacağız ya.
Evet.
Şimdi sarayın açıkladığı pakete bakın. Bir de Kaan Şenolsun'un oradan bize anlattıklarına bakın. Doğrudan faturaların ödendiği, kiraların ödendiği, maaş bağlandığı, yani eve kapanan, işsiz kalan insanlar için doğrudan destek sağlıyor hükümet. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? En kabaca şimdi aldığımız bilgiler doğrultusunda bir kıyas yaparsanız.
Evet. Öncelikle konuşmaya başlamadan bu sürecin başından itibaren, yani Sağlık Bakanlığı'nda oluşturan bilim kurulu, bilim kurulu üyeleri ve aşağıya doğru doğrudan bize hizmet veren tüm sağlık personeline sonsuz teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Bugün herkesten fazla risk altında onlar, doğrudan hastayla temas halindeler ve o riske rağmen canla başla çalışıyorlar, mücadele ediyorlar.
Çok doğru. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak da sağlık personeli, doğrudan hastayla temas eden sağlık personeline biz tabii bu bir teşvik değil, bir şey ödül değil. Onlar bunu ödül için de yapmıyorlar ama birer maaş ikramiye verilmesini önerdik. Onu belirterek başlayayım. Şimdi bu koronavirüs olayı başladığında tabii olayın iki yönü var. Bir sağlık yönü var. Çok hızlı yayılan bir virüs. İnsanlar normal bir grip gibi işte ölüm oranlarına bakıyorlar. İşte Türkiye'de 2 ölüm var, 3 ölüm var. Bir virüs gripte daha fazla insan ölüyor diye düşünüyorlar. Ama hasta sayısına bakıp ölüm oranına baktığınızda aslında ne büyük riskle karşı karşıya kaldığımızı, yaş ilerledikçe o riskin ne kadar yüksek miktarlara çıktığını, hepimizin annesi var, babası var, ninesi var, dedesi var. Dolayısıyla büyük risk altında olduğumuzu görüyoruz. Ama işin sağlık dışında da yönleri var. Bir, ekonomik yönü var. İki, sosyal yönü var. Bu sağlık yönünü değerlendirirken eğer işin ekonomik ve sosyal yönünü ıskalarsak büyük hata yaparız. Çünkü giderek boyutu büyüyen bir ekonomik krize karşı karşıyayız. Türkiye zaten mevcut durumunda büyük bir ekonomik krizle karşı karşıya, onunla boğuşmaya çalışırken bir de bu korona tsunamisiyle tam bu krizin ortasında karşılaşmış oldu.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk yaptığı işlerden birisi bir ekonomi masası oluşturmak ve bununla ilgili önerilerde bulunmaktı. Bu önerilerimiz öncelikle vergi ile ilgili bir sicil affı oluşturulsun. Bankadan kredi kullanabilecek insanların bu kriz ortamında kredi kullanması ve esnafın ayakta durmasının sağlanmasını önermiştik. Buna ilişkin bir sicil affı söz konusu değil. Vergilerin ötelenmesiyle ilgili bir bu paketten bir şey çıktı.
Evet.
Şimdi Herhalde 130 bin işletmeden bahsediliyor. Bu sayı artabilir. Kapanmış durumda. Restoran, kafe, internet kafe,
Kuaförler, berberler iş yapmıyor.
berberler zaten onlar iş yapmıyor. Siz zaten çalışamayan, gelir üretemeyen bir insan, yani vergi ödeyecek durumda olmayan insanın vergisini öteleseniz ne olur? Bu bir tabii olmayan kazancın vergisini öteleyen bir Sayın Cumhurbaşkanı paket açıkladı.
Zaten kazanç yok.
Bu paket hani dağ fare doğurdu deyimi tam bu paket için söylenebilir aslında ama ortada ne dağ var ne fare var. Türkiye ekonomisi çok güç durumda. Bizim Merkez Bankası'nın biliyorsunuz kefen parası diye tanımlanır. İhtiyat akçesi.
Evet.
Geçen sene 78 milyarını çektiler oradan. Bu dönem onunla yerel seçimleri yaptılar. Bu yıl başında da yani bu koronavirüsün daha yayılmadan 41 milyar lira yine Merkez Bankası'nın ihtiyat akçesinden para çektiler. Yani bizim kefen paramızı çektiler. Şu an 18 milyar dolar Merkez Bankası'nda rezerv var. Ve bu 18 milyar doların bir kısmı da yurt dışı piyasalardan swap'la alınan ödünç para. Bunu da çıkarttığınızda Türkiye'nin kasası bomboş, tam takır, kuru bakır.
Bomboş maalesef.
Yani bu işe ayıracak parası yok. Şimdi az önce Kaan İtalya'dan söyledi devlet desteğini. İşte İspanya'da 200 milyar, Almanya'da 500 milyar euro, 600 milyon dolar civarında bir paradan bahsediliyor. Avrupa Merkez Bankası 700 milyar euroluk bir kaynak ayırıyor. İnanılmaz bir teşvik, destek var. Çünkü bu korona en çok yoksulları etkileyecek.
Evet.
Yani dar gelirliği etkileyecek. Zaten işsizlik Türkiye'de çok yüksek. Bu işsizliği daha da artıracak. Buna ilişkin önlemler alınması gerekirken buna ilişkin alınmış bir önlem biz görmüyoruz. 100 milyarlık paketin adı var, kendisi yok. Bir 100 milyar yok açıkça ortada. Yani bizim burada gördüğümüz 2 milyarlık bir sosyal yardım var. Yani devletin kasasından çıkıp halka gidebileceğini düşündüğümüz. Bir de emekli maaşlarını 1500'ün altında olanları 1500 lira seviyesine çektiler. Bunun da ekonomik yükünü bizim Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi masası 1 milyar olarak hesaplıyor. Yani 3 milyarlık bir TL'lik bir doğrudan destek dışındaki 1500 liranın altındaki emekli maaşını zaten vermek ayıp.
Evet.
Yani bunu bir koronayla mücadele kapsamında değerlendirmemek lazım.
Evet, evet.
Bu bir insan hakkı. Yani 2 milyarlık bir destek dışında bu 100 milyarlık paketin içinde biz bir şey görmedik.
Çok önemli. Şimdi programın adı Anında Manşet, Sayın Bakan.
Evet. Evet.
Bu bir manşet. Yani bütün basın biliyorsunuz, özellikle bu havuz medyası açıklamanın hemen ertesinde televizyonlardan başlayıp gazetelere göre hepsi ortak manşet attılar. İşte 100 milyarlık paket, 100 milyarlık destek falan diye. Ama altına baktığımızda parasal anlamda öyle bir değer yok paketin içinde.
Değer yok. Bakın esnafın Kirasını İtalya'da diyor ki devlet ödeyecek.
Evet.
Esnafın kirasını mı ödüyorsun? Sigorta primini mi almıyorsun? Vergisini mi almıyorsun? Yani siliyor musun? Devletin kasasından bir şey mi çıkıyor? Çıkmıyor. Öteliyorsun.
Öteliyor.
Yani biz dedik ki bugün yine açıkladı Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Masası. Bu Nisan ayında erken ödenecek emekliye bu promosyon, maaş promosyonu bedeli dışında 1000 lira her emekliye Mayıs ayında para ödensin dedik. Nedir bu? Doğrudan ekonomiye girecek 12 milyon emekli üzerinden 12 milyar liralık bir piyasayı hareketlendirecek ve insanların acil acil ihtiyaçlarını giderecek bir destek önerdik.
Hı hı. Bir nakdi paradan söz ediyoruz.
Yine bu öğrenciler evlerine döndüler, otobüs bileti aldılar, yurtlarını terk ettiler, yurt parası işlemeye devam ediyor. Yurtta işte karantina altına alınan umreciler ya da yurt dışından gelen yolcular var. Bunlara da 5'er yüz lira, 5,5 milyon öğrenci, aktif üniversite öğrencisine para verilsin. Böyle bir desteğimiz oldu. Vergi ve sigorta prim borçlarının yeniden yapılandırılmasını söyledik. Yine bu bizim acil tedbirler içinde alınması gerekir. 190 bin halk eğitim merkezlerinde öğretmen var. Bunlar eğitim olduğu sürece para alabiliyorlar. Eğitim durduğu anda para alamıyorlar. Bu 190 bin öğretmene destek olunması lazım. Gelir ve kurumlar vergisine geriye doğru zarar mahsubu önerisinde bulunduk. Bu da şudur. Siz bu sene zarar ediyorsunuz ama zararı geçen yılın karından ödeyeceğiniz vergiden düşemiyorsunuz. Bunu değişmesi lazım ve eğer bu sene zarar edecekse vergiyi ödemesi, vergiden mahsup etmesi lazım.
Hı hı.
Yine KDV alacaklarının %50'sinin devletten derhal ödenmesi lazım, bir avans olarak ödenmesi lazım. Şüpheli alacaklarda dava ve icra şartı aramayalım dedik. Bu yine bizim ekonomi masasının bir önerisi. Çünkü dava icra takibi açmak gerekiyor. Şu an adliyeler çalışamaz halde. Duruşmalar erteleniyor. Zaten belli yaşın üzerindeki hakimlerin tamamına idari izin verildi, evlerine gitti.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yargı bu durumdayken dava ve icra şartı aranmadan şüpheli alacakları hesaplarında şirketler yansıtabilmeli. Yine iadelerin, vergi iadeleri avans olarak verilsin dedik %50'den %50'si. Yatırım teşvik süresi uzatılsın diyoruz.
Vergi iadelerinin %50'si nakit olarak KDV.
KDV, yani katma değer vergisi alacağı var devletten firmaların.
Hı hı.
Bunların %50'si ödenmiyor ve bunlar genellikle vergi borçlarından mahsup ediliyor. Vergi ödemiyor, işte KDV alacağını. Birikmiş korkunç bir alacak var. Devletin bunun en azından %50'sini avans olarak derhal ödemesi lazım. Piyasaya para girsin ve hareketlensin.
Evet. Bir canlanma olsun.
Tabii bu arz talep meselesidir. Ve siz talep olmazsa arz da olmaz, tedarik de olmaz, hiçbir şey olmaz, sistem çöker. O sistemi yürütebilmek için piyasada bir para döngüsünün olması lazım.
Evet, evet.
Yine kısa çalışma ödeneğinden yararlanma koşullarını kolaylaştırıyoruz. Bu da bizim önerimiz. 3 aydan 6 aya çıkartıyoruz.
Bu kısa çalışma koşulu da çok konuşulan bir mesele ve aslında Türkiye'de yabancı biraz yani.
Evet.
Çok da bilinmiyor. Nedir detayı?
Kısa çalışma ödeneği dediğimiz mevzu şu. Çalışma sürelerini kısalttınız. Çalışma sürelerini kısalttığınızda firmaların bunun işsizlik fonundan desteklenmesi lazım. Bu insanların ücretleri azalıyor çünkü.
Evet.
Yani bu yaşanan ekonomik krizden dolayı bununla ilgili süreyi biz 3 aydan 6 aya çıkartıyoruz. Hatta Cumhurbaşkanı'na 1 yıla kadar çıkartma yetkisi veriyoruz.
Aha.
Bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kanun teklifi verdik meclise.
Bu önemli. Geçmeyin üstünde biraz konuşalım diye.
Evet.
Çünkü Türkiye'de ücretli çalışanlarda, yani maaşla çalışanlarda yoksulluk ve açlık sınırında çalışıyor aslında. Çok fazla çalışıyor insanlar. Fakat kazandıkları gelir zaten yetmiyor. Bir de şimdi bu krizin üzerine işte git evden çalış ya da yarı zamanlı çalış gibi meseleler ortaya çıkınca yaptırımlar, zaten aldığı maaşla geçinemeyen insanların daha da geliri azalacak, değil mi? Bu o anlamda mı devreye giriyor? Yani
Bu anlamda devreye giriyor ve işverenin üzerine yükü yüklemiyor.
hı hı.
Devlet üstleniyor bunu. Bakın, İşsizlik Sigorta Fonu diye bir fon var. Bu Bülent Ecevit döneminde kurulmuş bir fon. Bu fonu niye kurduk? Kara gün için kurduk. İşte böyle günler için kurduk.
Evet.
Merkez Bankası ihtiyat akçesi de böyle günler için. Şimdi bu iktidar ne yaptı? İşsizlik Sigorta Fonu'ndaki parayı otoyol yapımında kullandı. Başka yerlerde kullandı.
Yani hazineye aktardı ve harcadı.
Hazineye aktardı ve evet şu anda da bir yasa var. Kredi Garanti Fonu da kullanılsın diye bir yasa tasarısı da mecliste. Bunu da çekin diyoruz derhal. Yani bu işsizlikle ilgili ayrılan, kara gün için ayrılan para bu dar gelirli yurttaş için kullanılmalı. İşverene de destek olmalı diyoruz.
Hı hı.
Yine kreşler kapandı. Yani kreşlerin kapanması doğru bir karar. Okulları kapatıyorsunuz, kreşleri de kapatacaksınız.
Tabii.
Oradan bu virüsün yayılmasını engellemek lazım. Ebeveynlere bir izin verilmesi lazım. Devletin bunu düzenlemesi lazım. Aileden en az bir kişinin izinli olması gerekir.
Bunu Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler yaptılar. İzmir Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz 12 yaşın altındaki çocuk sahiplerinin annelerine izin verdi.
Evet. Evet.
Tabii bu Tunç Soyer bu işin öncülüğünü yaptı.
Sonra yayıldı.
İzmir model oldu. Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm Türkiye'ye bunu öneriyoruz. Yapılması gerekir. Çünkü yani böyle günler dayanışmanın olacağı günler.
Evde bırakamazsınız küçük çocuğu.
Devletin sosyal devlet olduğunu hissettireceği günler böyle günler. Bundan hani Dan Brown'un kitapları vardır. İnanılmaz bir olay örgüsü olur. İşte hayatta aklınıza gelmeyecek işler olur. Şimdi bugün biz Dan Brown'un kitaplarını hayal edemeyeceğimiz bir şey yaşıyoruz. Ya da felaket film senaryolarında olmayacak bir şey yaşıyoruz. Yani dünya bir virüs salgınıyla karşı karşıya.
Doğru.
Televizyonlardan izlerdik, dizilerden izlerdik. Şimdi onu bizzat yaşıyoruz. Dolayısıyla buna ilişkin alınması gereken önlemleri devlet, yani ne yapması gerekiyorsa devlet aklıyla. Devlet aklıyla derken bir siyasi parti başkanı yaklaşımıyla değil. Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı açıklama, işte grup başkan vekillerini çağırmış, bakanlar, kabine tam bir devlet partisi görünümünde ve biz parti olarak diye konuşuyor. Yani milletin cumhurbaşkanı, hepimizin cumhurbaşkanı edasıyla konuşmuyor. Orada bir devlet aklı yok. Hala bir siyasi parti olarak yapılan tedbirlerle kamuoyunda nasıl bir kamuoyu yaratabilirim kendi lehime, böyle bir bakış açısı var.
Sayın Bakan, şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nin hemen karşısında bir berber var. Bizim mahallemizin berberi. Biz de sık sık gidiyorduk oraya. Bugün yayına gelmeden uğradım. Dedim bugün kaç kişi geldi? Sana abi ilk gelen sizsiniz dedi. Yarın da kapatıyoruz dedi. Yani yanında bir çalışanı nasıl geçineceksiniz, ne yapacaksınız dedi. Endişe içinde bilmiyoruz ne yapacağımızı diyor. Yani zaten küçük esnaf da günlük kazancıyla dönüyor. Bakın çalışan yoksul kesimleri, maaşlı çalışanlar vesaire. Küçük esnaf da günlük kazancıyla evi döndürüyor. Dolayısıyla oradaki bir kesinti bir kabus senaryosu geniş kesimler için. Şimdi İtalya'da bağlandık Kaan arkadaşımıza. Diyor ki doğrudan destek, yani faturalar. Şimdi doğalgaz faturası devam edecek merkez için? Edecek. Elektrik faturası edecek ki bunlar da aslında kira oranları kadar yüksek bedeller. Elektriğe olağanüstü zamlar, doğalgaza zamlar. Dolayısıyla hem bir taraftan ödemeleriniz düzenli olarak devam edecek, hem geliriniz azalacak. Yani pakete baktığımızda bu yoksul geniş kesimler için hiçbir şey yok. Ama müteahhitler için konut teşviği var.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sizin önerileriniz var ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak gördüğümüz kadarıyla pek dikkate alınmamış.
Bakın Türkiye'nin toplam geliri içindeki en büyük gelir kalemlerinden birisi turizmdi. Yani şu an herhalde 30 milyar dolar 2019, yani 30 milyar dolara yakındır. Tam rakamını net olarak söyleyemem ama yani 28-29 milyar, 30 milyar civarında, 30 milyar dolar civarında bizim turizm gelirimiz var.
Ve turizm geliri şu an oteller İstanbul'da soruyoruz %10, %20 doluluk oranlarında, yani %80-90 civarında olan otellerden bahsediyoruz. Biz dedik ki bunlarla ilgili vergileri ortadan kaldırın tamamen. Konutlarla ilgili, şeylerle ilgili, otellerle ilgili ortadan kaldırın.
Oteller.
Kasım'a kadar ertelediler. Yani devletin cebinden bir şey çıkartmaya yönelik bir durum yok. Sen bu vergiyi erteliyorsun. Zaten konaklama yok ki. Neyin yani konaklama vergisini alacaksın?
Zaten insanlar konaklamıyor.
Olmayan konaklamanın.
Evet.
Bir an önce tedbir alınmalı ve bu tedbir o noktada olmalı ki dünyadaki insanlar bu koronavirüs riski ortadan kalktığında Türkiye'yi gidilebilir bir yer olarak görsünler. Bizim toplam gelirlerimizin %13'ü civarında herhalde turizm geliri. Dolayısıyla en fazla tedbir alması gereken ülke biziz. Yani insanlar güvenilir liman olarak görmeli. Gittiğimde en az risk olan ülke diye düşünmeli. Yani şu an İtalya'nın yaşadığını düşünün. Kim tüm sınır kapıları kapanmış, giriş çıkış yok. Kim İtalya'ya turist olarak gitmeyi düşünür? Yani bu iş bittiğinde de bunun sonuçlarından etkilenecekler.
Hiç kim. Tabii, tabii.
Yani turizm sektörü önümüzdeki sadece bir yıl değil, birkaç sene bu işi toplamak için çalışacak. Dolayısıyla alınması gereken tedbirlerin çok yüksek oranda olması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı bununla ilgili geleceğe yönelik bizi heyecanlandıran, devlet aklını oluşturabilecek bir anlayışlı bir tavır içinde değil. Biz öyle görmüyoruz. 6 gün ortada yoktu. Yani hatırlayın, İdlib'de şehit verdik. İdlib'deki şehitlerin arkasından 3 gün ortada yoktu. 3 gün sonra ortaya çıktı, bir açıklama yaptı. O açıklama hiçbirimizi tatmin etmedi. Arkasından işte 6 gün geçti koronavirüsten sonra. 6 gün sonra bir açıklama yaptı. Yine açıklama tamamen sanki bir kamuoyu oluşturmaya yönelik bir açıklama gibi. Parlatılmış, cilalanmış, içi boş bir açıklama. Yine bizi tatmin etmedi. Yani gülerek, işi ciddiye almayan bir açıklama tarzında işte laf atarak, Hisarcıklıoğlu'na laf atıyor falan. Dolayısıyla biz burada bir devlet aklı olduğunu düşünmüyoruz.
Hı hı.
İktidarıyla, muhalefetiyle yapıcı bir şekilde, hani elbette korkuya, paniğe gerek yok ama tedbire gerek var. Yani bu tedbirlerin alınması noktasında hep beraber hareket etmemiz lazım.
Evet. Tam da onu konuşup bağlayalım Sayın Bakan. Şöyle, ekonomik tedbirleri konuştuk. Bu tedbirler için zaten geniş yoksul kesimler için bu pakette hiçbir şey yok dediniz. Ki öyle. İtalya ile karşılaştırdık. İtalya'daki doğrudan insanların yaşamını önceleyen, insanların günlük hayatını sekteye uğratmadan yaşamasını sağlayan bir modelle İtalyan hükümeti sarmış toplumu. Fakat bizde tam tersi bir süreci görüyoruz. Bir takım laf kalabalıkları, vergi ertelemeleri vesaireleri. Az önce verdiğiniz örnek de önemliydi. İşte konaklama vergisini kaldırıyorsunuz. İnsanlar otele gidip konaklamıyorlar ki vergisini kaldırsanız ne olur? Virüs anlamında son bölümde onu konuşalım. Yani ekonomiyle ilgili söyleyeceğiniz varsa alayım ama Türkiye bu koronavirüsüne hazırlıksız yakalandı mı? Siz nasıl görüyorsunuz? Onu da sormak isterim.
Oradan başlayayım. Koronavirüse biz hazırlıksız ekonomik anlamda yakalandık ama tedbir anlamında işin başında genelde halk sağlığı uzmanları biliyorsunuz solculardan olur. O solcu halk sağlığı uzmanlarının bu işe bilimsel bakışıyla, işe işte büyük ilaç firmalarıyla değil de tamamen bu işin çözümüne yönelik tedbirleriyle ve Sağlık Bakanlığı'nın da bunları dinlemesiyle iyi başlandı. Ama biz Türkiye olarak böyle bir krizle mücadeleye ekonomik anlamda hazır değiliz gibi gözüküyor bu yapılan ekonomik tedbirlerle ilgili açıklama. Bundan sonraki süreç önemli. İş geç gelmiş olabilir ama çok hızlı yayılan bir virüsten bahsediyoruz. Örneğin temizlik malzemeleriyle ilgili KDV'nin ortadan kaldırılması, %1'e düşürülmesi lazım. Ama biz iç hat uçuşları ile ilgili KDV'yi %1'e düşürdük.
Evet.
Yani eğer bu işin yayılmasının en önemli şey temizlikse, Sayın Cumhurbaşkanı da çıkıp basın açıklamasında temizlik imandan gelir, biz temiz milletiz falan diyorsa önce şu temizlik malzemelerindeki KDV'nin düşürülmesi gerekir. Bu yine sağlık çalışanlarına ilişkin, madem sağlık çalışanlarıyla ilgili konuşuyoruz, sağlıkta şiddet yasasının bir an önce çıkartılması gerekir. Bu vesileyle onu söylemek istiyorum. Bu yoğun bakım envanteri çıkartılmalı derhal. Yani bir merkezi sistemle yönetilmeli. Özel hastaneler, 577 tane özel hastane var. Yatak sayısının yarısına yakını bunların elinde olduğu söyleniyor ve bu dönemde bunlar palazlandı, büyüdü, ciddi paralar kazandılar.
Doğru.
Kazansınlar diyecek bir şeyimiz yok. Ama onların da elini taşın altına koyması gerekir.
Hı hı.
Özellikle yoğun bakım üniteleri anlamında bunları sisteme dahil etmek gerekir. Ve en önemlisi Türk Tabipler Birliği'nin ve Türk Eczacılar Birliği'nin derhal bu sürecin içine dahil edilmesi gerekir. Yani tamamen kamucu bir bakış açısıyla halk sağlığı yönünden olayı değerlendiren iki kurum, bu kurumun bu sürecin içine dahil edilmesi lazım. Devlet aklı ancak böyle oluşur, başka türlü oluşmaz.
Evet. Sayın Bakan çok çok teşekkürler. Süremiz de çok hızlı aktı. Sonuna geldik. Son bir soru. Önümüzdeki yıllara dair aslında biraz karanlık bir tablo da var. Virüsün yayılma hızına baktığımızda onun da çok hızlı artacağını da görüyoruz. Bu açıdan baktığınızda ne tavsiye edersiniz?
Valla yani şu an tedbirlerin Daha çok büyük işletmeleri, ihracatçı yönelik tedbirlerin alınmasında hiçbir şey yok, beis yok. Elbette onlara ilişkin tedbirler de alınsın. Ama asıl alınması gereken tedbir bu işin faturası yoksul halka çıkacak, ona ilişkin tedbirler alınmalı. Yani dönüp sosyal patlamalara yol açmayacak tedbirler alınmalı. Elektrik, su, doğalgaz faturaları devlet ödemeli gerekiyorsa bir dönem.
Evet.
İnsanların elektriği, suyu, doğalgazı ödeyemediği için kesilmemeli. Kesilenlerin bağlanmalı. Yani bizim buna yönelik tamamen dar gelirliye yönelik tedbirler almamız gerekir diye düşünüyorum öncelikle. Bir de bu sosyal izolasyon konusuna çok dikkat etmek gerekir. Bu işin başka çözümü yok. Türkiye'nin sağlık sistemi hızlı bir yayılmayı kaldırabilecek durumda değil. Dünyadaki hiçbir ülkenin sağlık sistemi o ülke nüfusunun tamamını bakımını sağlayamaz. İtalya'da yaşanan gibi bir hasta ayırma, işte hangi hastaya öncelik vereceğiz durumuna sağlık çalışanlarımızı, doktorlarımızı, hekimlerimizi düşürmemeliyiz.
Evet.
Dolayısıyla herkes bu sosyal izolasyon konusuna azami dikkati göstermeli diye düşünüyorum.
Evet.
İş sürece yayılmalı ve herkes hak ettiği sağlık hizmetini almalı.
Sayın Bakan, çok çok teşekkürler konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, evet, hakikaten herkes üzerine düşeni yapmalı. Hepimiz yapmalıyız. Niye İtalya'ya bağlandık? Neden o örneği aktardık? Çünkü yanı başımızda çok çarpıcı bir örnek. İtalya'da yaşanan o aşırı iyimserlik havasının Türkiye'den bir an önce dağılması lazım. Sosyal izolasyon hepimizin, ailelerimizin dış çevreyle izolasyonu bu virüsün hızla yayılmasının önüne geçebilecek şu andaki tek engel gibi görünüyor. Ekonomik anlamda da Sayın Murat Bakan'la konuştuk. Merakla beklenen işte Cumhurbaşkanlığı'nın açıkladığı ekonomi paketinde yoksullar için, dar gelirliler için, sokaktaki adam için hiçbir şey çıkmadı. Yine İtalya örneğini lütfen unutmayın. Doğrudan bireylere, doğrudan ailelere, doğrudan insanların yaşamına dokunan şekilde paket açıklandı ve bu şekilde İtalya bu süreci atlatmaya çalışıyor. Fatura yükünü insanların